Türkiye'nin en büyük problemi bence yıllardır olan bir şeyden bahsedeceğim. Ne olursa olsun bir taraf olmayan bertaraf edilmeye çalışılıyor. Yani bu inanılmaz bir gerçeği Türkiye'nin.
Bir taraf olan da.
Bir taraf olmayan, bir taraf olmayan bertaraf edilmeye çalışılıyor.
Ha, bir taraf olmayan. Ha.
Yani muhakkak bir cemiyetin, bir grubun, bir kuruluşun, bir tarikatın, bir cemaatin, bir medya grubunun,
Doğru.
Sırtını yaslamak gerekiyor değil mi?
Bir topluluğun falan birileri.
Evet.
birilerinin, yani muhakkak bir grubun tarafı olmak, onun o grubun içinde olmanız isteniyor. Ya bu gerçekleştirilmeye çalışıyor ve tek başınıza kaldığınız zaman gerçekten hayat zor oluyor. Ama ben kendi adıma konuşayım. Bugüne kadar hiç kimsenin tarafında ve hiç kimseye ait olmadım.
Evet.
Hiçbir kuruma, hiçbir kuruluşa, hiçbir cemaate, hiçbir tarikata, hiçbir şekilde yani. Ne hükümet de dahil olmak üzere. Yani var olan hükümet kimse o zamanlar.
Peki bunun ama görüldüğünün ve bilindiğinin farkındasın değil mi?
Yani bence de görülüyordur. Çünkü böyle yaşayan insanlar var yani.
Görülüyor. Görülüyor. Az sayıda.
Çok var hem de.
Az sayıda.
Az sayıda ama yine de bizim için çok.
Yani mafya ile ilişkin yok, siyasi ilişkin yok.
Hiçbir şekilde.
Dolayısıyla korunmasızsın, korunmasızsan yalnızsın zaten. Her işini çözer.
Aynen öyle. Yani bu Türkiye'de maalesef çok oturmuş bir sistem. Biraz bu son dönem sosyal medyasıyla, bağımsız hareketlerle biraz daha kırıldı, güçlendi.
Güçle şey, evet.
Çok sesli hale gelebiliyor biraz.
Yani çok çok sesli hale gelindi.
Evet.
Bence sosyal medyanın, internetin diyeyim kabaca ya da genel anlamda Türkiye'ye yaptığı en büyük faydalardan bir tanesi bu oldu.
Şimdi biraz menajer mafyalığı ve yapım şirketi mafyalığı bunun yerini alıyor.
Her zaman var.
Her zaman var.
O olmaya devam edecek yani, yapacak bir şey yok ama bunun iç karşısında da olacaklar olacaktır.
Evet. Evet, bağımsızlar bir de şey yani.
Çünkü o insanları da var eden halkın ta kendisi olacaktır.
Evet, karşılığını yat.
Dolayısıyla da onların da gitmesi hiçbir zaman söz konusu olmayacak.
Mesela benim
Çok özür dileyerek bir şey hatırlatayım mı sana?
Lütfen efendim.
Yıllar evveldi, daha benim ilk çıktığım zamanlar Okan'ın programında da aynı şeye maruz kalmıştım. Maruz kaldım dediğime bakma, tırnak içinde söylüyorum bunu. Atilla Taş'la kıyaslanıyordum. En iyi çıkış yapan şarkıcı ödülü verilecekti. Kral TV gecesinde benim görüntümün üzerine bütün salon yıkıldı alkıştan. Ondan sonra Atilla Taş çıktığı zaman da ha ha oldular.
anons edildi.
Bunu asla Atilla'ya herhangi bir şey söylemek adına söylemiyorum. Ben Okan'ın programında da bunu şöyle cevaplamıştım. Okan demişti ki bu seni biraz üzüyor mu ya dedi. Dedim ki hayır. En iyi çıkış yapan erkek şarkıcı ödülü Atilla Taş'ın olmalıdır. Çünkü hakikaten adam meyhanede masanın üstünde bile dans ediyor magazin şeylerinin karşısında. Ben hiçbir yerdeyim. Yani baktığın zaman. Ama çıkış yapan en iyi erkek şarkıcı ödülü olsaydı bu, o zaman gücenirdim dedim.
Ha, güzelmiş o.
Hatırlıyor musun?
Evet, ayrım.
Şimdi o dönemde yine Kral TV'de ödül o alkışlardan sonra Atilla Taş'a verildi.
Çıkışta o dönemin Kral TV'nin soyadını hatırlamıyorum, Müştak Bey. Böyle dedikodu yapalım azıcık.
Ayvaz.
Ha.
Madem bayram programı, bayramda dedikodu gıybet olabiliyor yani.
Bayram canım aile.
Ramazan boyunca yapmadık, bayramda yapalım hiç olmazsa.
Zaten bayramda da geçmişi konuşuyoruz.
Müştak Ayvaz kendisi.
Şeker bayramı. Ha, Müştak Bey'le yukarıda kapıda karşılaştım.
Ha.
Kapıda karşılaştım. Dedi ki yani ödül Atilla'ya verilmiş. Bana Müştak Bey dedi ki alkışları duydun mu dedi. Ben dedim ki siz duydunuz mu?
Ha, güzel. <laughs>
Yani çünkü tabii bir daha söylüyorum, Atilla'nın magazinsel olarak ortalıkta sergilediği tavır son derece gerçekten çıkış yapan, en iyi çıkış yapan erkek
Şarkı.
O sırada yapımcı ilişkileri falan vardır yahu.
şarkıcı ödülüne layık bir duruştu ama Kral TV'nin şirketiydi.
Yani Kral TV grubunun plak şirketi olduğu için.
Ne istiyorsun?
Aynen öyle.
Hayır, bir şey istediğimden değil.
Hayır ne yani, pardon, o olayın nasıl gelişmesini istiyorsun anlamında söylüyor.
Asla tam beklediğim gibi gelişti ama ben olanları anlatıyorum ki geçmişten biraz belki şey yaparız diye.
İşte.
En azından Müştak Bey'le olan konuşmamı, senin programında senin bana bunu üzdü mü bu durum seni diye sorman. Mesela bu beni, hatta sana da o gün de söyledim. Bana bu soruyu sormuş olman daha çok üzdü beni. Çünkü ya bir arkadaşımla, yani benle aynı dönem çıkmış bir arkadaşım, o aldı, onun aday gösterilmesi seni üzdü mü diye bir soru, bir kıyaslama durumu, yani hak etmedin bu
Sizden önce çevre yarıştırıyor.
Ama bunda da demans hep eskileri
muameleyi gibi bir durum, şey üzücü bir durum tırnak
Evet, kesinlikle.
hatırlıyor.
içerisinde yani, onu anlatmaya çalışıyorum.
Unutamamış da.
Ha?
Bir de artık
Unutamamış da
Unutamamış değil de
Atilla Taş zaten
Yok yok,
eskileri hatırlıyor. Ne unutamayacak?
Aşkım,
Eskileri hatırlıyor.
ben nostaljik bir adamımdır.
Altın Kelebek'te beni en iyi pop şarkıcısı olarak aday gösterdiler.
Yok yok, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ve rakibim Aleyna Tilki.
<laughs> Lütfen. Bir dakika, bu yanlış bir yere çekilmesini istemem ben
Ya
Ben nasıl geçebilirim?
bunu.
çekilmiyorum, Allah Allah.
Lütfen. Hayır.
Aleyna'yı nasıl geçeyim en iyi?
Bir daha söylüyorum. Asla
En iyi çıkış yapan pop şarkıcısı.
almadığım ödüller benim dert ettiğim şeyler değildir.
Yok, şaka yapıyorum hiç.
Ama hani sistemi anlatmak adına,
Ben senin de geçmişe takılı bir adam olduğunu
Ama şimdi bütün
deminden beri konuştuğumuz
düşünmüyorum zaten.
ödülleri, Türkiye'nin ödülü yok.
sistemi anlatmak adına.
Her ödülü herkes reddediyor zaten. Aman lütfen beni koymayın listeye diyerek.